Güler, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Sizlere mikro işlemciler dersi kapsamında verilen okul numaramın son 3 rakamını 3 adet 7 parçalı gösterge üzerinde gösteren uygulama ödevinin gerekli kod yazımı ve Proteus çizimi ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle ödeve kod yazımı ile başladım. Kodumu Notepad++ uygulaması üzerine yazdım. Koda baktığımız zaman ilk kısımda PIC16F84 işlemcisinin include dosyalarını görmekteyiz. Sonrasında 0C adresini sayaç olarak, 0D adresini say olarak isimlendirdim. Bu iki adresi kullanma sebebim PIC16F84 işlemcisinin register haritasında 0B adresinden sonra değişken tanımlayabileceğim boş olan ilk adres 0C ve onu takiben de 0D adresi olduğu için yapacağım isimlendirme için bu ikisini uygun gördüm. Sonrasında origin 0 diyerek başlangıcı ifade etmiş oldum. Benim A ve B portlarını çıkış olarak tanımlamam gerekiyordu. Bunun için tris A ve tris B ile portları yönlendirdim. İlk kısımda yazan bit setf status 5 demek, statusun 5. bitini set et, yani 1 yap demek. Sonrasında clear f tris A ve clear f tris B yazarak tris A ve tris B'yi sıfırlayıp çıkış olarak tanımlıyorum. Daha sonra bit clear f status 5 yazarak statusun 5. bitini sıfırlayıp portlarımın olduğu kısma geçiyorum. Port A ve port B'yi de clear f port A ve clear f port B yazarak sıfırlayıp ilk kısmı bitiriyorum. A ve B portlarımı sıfırlama sebebim ise o anda portların içinde bir sayı varsa onu sıfırlamaktı. Kodun devamında 0, 5, 8 rakamlarını görüntülemek için gerekli işlemleri yazdım. Öncelikle 0'ı display üzerinde görüntüleyebilmem için display'in A, B, C, D, E, F kısımları yanmalı, G kısmı sönük kalmalıydı. 5 için A, C, D, F, G kısmı yanmalı, B ve E kısımları sönük kalmalı. 8 için ise bütün kısımların yanması gerekiyor. Burada yanması gereken kısımlar 1, sönük kalması gereken kısımlar 0 olmalı. Bu yüzden bunu koda tanımlayabilmek için öncelikle gerekli ikili sistemi yazıp sonrasında 16'lık hexadesimal sisteme dönüştürdüm. Buradan da 0 için 3F'yi, 5 için 6D'yi, 8 için 7F sonuçlarını elde ettim. Koda baktığımızda 3F'yi verip RA0'ı aktif etmeliyim. Bu yüzden 3F'yi port B'ye verip sonrasında burada birinci biti yani RA0'ı port A'ya verip aktif ettim ve bekledim. Burada bekleme sebebi rakamı display üzerinde görüntüleyebilmek. Sonrasında 5 ve 8 için aynı işlemleri yaptım. 6D'yi port B'ye verdim. Burada artık RA1'i aktif etmek için port A'ya veriyorum ve bekliyorum. 8 için ise 7F'yi port B'ye verdim. Burada RA2'yi aktif etmek için port A'ya veriyorum ve bekliyorum. Sonrasında go to tekrar diyorum ve tekrar kısmına gittiğimde sistem sürekli dönmüş oluyor.
Son kısma baktığım zaman buradaki W register'ına 255 sayısını hexadesimal olarak FF olarak yazıyoruz biz bunu. 255 değerini say kısmına yazmış olduk. Yani geri sayım sayacını en üst sınırdan başlatmış olduk. Şuradaki ifade ile sayı içindeki değeri 1 eksiltiyoruz. Eğer sonuç 0 değilse bir alt satıra geçer. Eğer sonuç 0 ise bir sonraki komutu atlayıp go to döngüyü geçip direkt return'e gider. Go to döngü ile şuradaki kısım go to döngü ile say henüz 0 olmadığı sürece döngü etiketine geri döner ve 255 bitene kadar sistem devam eder. Return döngü bittiğinde işlemci call bekle komutuna dönüp sıradaki display'e geçer. End kısmında yazıp kodu bitiriyoruz. Sonrasında buradan farklı kaydet yapıyorum. Farklı kaydetme sebebim kodumu ASM uzantılı ve yolu çok uzun olmayacak şekilde kaydetmek istediğim için. Burada bilgisayarda C kısmında çalışmalarım adlı bir klasör oluşturuyorum ve burada kod diye, kod ASM diye dosyamı kaydediyorum. Ben daha öncesinde kaydetmiştim zaten. Sonrasında yapmam gereken işlem Proteus'un Tools klasöründeki MPASM klasörünün içinde bulunan MPASM Win uygulamasını açmak. Şimdi size buradan kısa yolunu açıyorum. Biz bu uygulamayı az önce ASM uzantılı yaptığımız dosyayı hex dosyasına çevirmek için kullanıyoruz. Buradan az önce kaydettiğim kod ASM isimli dosyayı açıyorum. Sonrasında assemble diyorum ve %100 doğru olduğunu görüyorum. Sıfır hata görüyorum. Burada sıfır hata görmem benim için çok önemli. Sonrasında ok diyorum ve tekrar çalışmalarım adlı klasöre geldiğimde burada bir kod hex, hex uzantılı bir kod dosyanın oluştuğunu görüyorum. Bu Proteus çizimimiz için çok önemli. Sonrasında Proteus çizimimize geçtiğimiz zaman neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Burada bir adet PIC 16F84 işlemci kullanıyorum. Sonrasında 3 adet display'i dirençler üzerinden işlemciye bağlıyorum. Buradaki dirençlerin amacı 5 voltu direkt almamak için koruma direnci olarak düşünülebilir. Burada 3 adet transistör kullanıyorum. Transistörlerin kolektör kısımlarını kat, ortak katotlara, base uçlarını ise RA0, RA1 ve RA2 çıkışlarına bağlıyorum. Transistörleri topraklamaya özellikle dikkat ediyorum. Çünkü RA0, RA1 ve RA2 çıkışları 1 olunca 5 volt geçecek. Topraklama sayesinde burayı sıfıra çekip devre tamamlanacak ve ledler yanacak.
Daha sonrasında bu kısma baktığımızda işlemcinin OSC1 kısmını ve OSC2 kısmını 22 pikofaradlık kapasitelerle topraklıyorum. M-Clear kısmını ise 5 volt giriş yapıyoruz ve çizimi bitirmiş oluyoruz. Burada işlemcinin üzerine çift tıkladığımda böyle bir sayfa açılıyor. Buradan az önce elde ettiğim hex dosyasını buluyorum. Hex dosyası benim çalışmalarım adlı klasörümdeydi. Buradan hex dosyasını alıyorum, aç diyorum. Şu kısımdan da frekans ayarı yapıyorum. Frekans ayarı yapma sebebim daha net görebilmek. İsterseniz daha hızlı görebilmek için de ayarlayabilirsiniz. Daha yavaş görmek için de ayarlayabilirsiniz. Ben 4 kHz olarak ayarladım. Sonrasında burada işim bitiyor ve OK diyorum. Şimdi sistemi çalıştırıyorum. Burada rakamları displayler üzerinde görüntüleyebiliyorum artık. Bu benim hem kodumun hem de çizmiş olduğum devrenin doğru olduğunu gösteriyor. Benim ödevim bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.